Kıymetli kullanıcılarımız, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Cirometre'yi ilk kez kaydolanların programı nasıl kullanmaya başlayacağını adım adım anlatacağım. Amacımız sizi hızlıca Cirometre'ye alıştırmak ve platformdan en iyi şekilde faydalanmanızı sağlamaktır. Öncelikle kaydolduktan sonra mail adresinize giderek mail doğrulaması yapmalısınız. Ardından fatura bilgileri bölümüne geleceksiniz ve fatura bilgilerinizi burada dolduracaksınız. Sonrasında üyelik bilgilerine geleceksiniz. Hangi paketi satın almak istediğinizi buradan seçeceksiniz. Şu an sadece temel paket mevcut. Bunun aylık ve yıllık paketleri mevcuttur. Bunlardan birisini seçebilirsiniz. Örneğin aylık paket almak istiyorsanız aylık tarafına getireceksiniz ve burada paketi seçeceksiniz. Paketi seçtikten sonra sağ üst tarafta sözleşme ve koşulları okudum onaylıyorumdan sözleşme ve koşulları inceleyebilirsiniz. Onaylıyorum dedikten sonra da ödeme yöntemini seçeceksiniz. Şu an sadece banka havalesi yöntemi çalışmaktadır. İlerleyen zamanlarda da kredi kartı eklenecektir. Banka havalesi için banka havalesine tıklıyorsunuz ve burada 4 tane IBAN var. Bunlardan herhangi birisine ödeme gönderebilirsiniz. Ödemeyi gönderirken alt kısımdaki ödeme talimatları kısmına dikkat ederek ödemenizi gönderiniz. Ödemeyi gönderdikten sonra ödeme yaptığımı basıyorsunuz ve hesabınız artık aktif olmuş oluyor. Daha sonrasında da entegrasyon ayarları kısmına geliyorsunuz şuradaki. Ve entegrasyon ayarları kısmına geldiğiniz zaman da şurada Trendyol API bilgisi için Cirometre eklentisini aç butonu var. Bu butona tıklıyorsunuz. Bu buton sizleri Cirometre'nin Chrome uzantısına yönlendiriyor. Chrome uzantısını buradan Chrome'u ekle şeklinde ekliyoruz. Ekledikten sonra Trendyol panelimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra da eklentiyi burada çalıştırıyoruz. Eklentiyi çalıştırdıktan sonra burada Trendyol API kısmına tıklıyoruz ve altta kopyala kısmından kopyalıyoruz. Daha sonrasında entegrasyon ayarları kısmına geliyoruz ve buradan yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra kaydet diyoruz. Ardından da Trendyol verilerini çekmeye başla butonuna basıyoruz. Bu butona bastıktan sonra artık Cirometre sizin Trendyol'daki verilerinizi çekmeye başlıyor. Bu veri çekme işlemi yaklaşık 2 ila 4 saat arasında sürmektedir. Veri çekme işlemi tamamlandıktan sonra sizlere mail ile bilgilendirme yapılacaktır. Bu mail geldikten sonra artık Cirometre'yi kullanmaya başlayabilirsiniz. Cirometre'yi kullanmaya başladığınız zaman ilk yapmanız gereken bazı ön ayarlar vardır. Bunları yapmadan Cirometre'yi sağlıklı şekilde kullanamazsınız. Ürünler sayfasına geleceksiniz. Ürünler sayfasında sizin Trendyol'daki bütün ürünleriniz burada sıralanacak. Buradaki maliyetler kısmında da bütün ürünlerinizin maliyetleri sıfır olacak. Buradan ürünlerinizin maliyetlerini girmeniz gerekiyor. Örneğin şu ürünün maliyetlerini girelim. Profesyonel kızartma tavası. Kalem işaretine tıklıyoruz. Burada ürünün maliyetini örneğin 75 TL diyelim.
KDV hariç fiyatı yazmamız gerekiyor. Biz KDV oranınızı Trendyol panelinizden otomatik olarak çekiyoruz ve KDV dahil fiyatınızı da sizlere gösteriyoruz. 75 liraya yazdıktan sonra kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra gördüğünüz üzere 90 TL KDV dahil fiyat burada karşınıza çıkacak. Tekrar kaleme tıklıyoruz. Düne kadar ürünü 75 liraya almıştık ve bugün zam geldiğini öğrendik ve 90 lira olmuş. Burada yeni zaman aralığı eklet butonuna tıklayarak yeni zaman aralığı ekleyeceğiz. Ve bugün ayın 10'uydu. 10 Mayıs'tan itibaren ürünün maliyeti artık 75 lira değil 90 lira oldu. Biz buraya 90 lira KDV hariç fiyatını yazıyoruz ve kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra sayfayı bir kere yenilememiz gerekiyor. Yeniledikten sonra gördüğünüz gibi KDV dahil fiyat artık 90 lira değil 108 lira oldu. Şimdi tekrar düzenleye tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi yeni gider kalemi ekle diye bölüm var. Burada şu demek oluyor. Ürün maliyetiniz haricinde ambalaj, nakliye gibi giderleriniz de olmuş olabilir. Burada da bunları manuel girmeniz gerekiyor. Örneğin ürün nakliyesi için siz ürün başına yaklaşık 2 TL masraf yaptınız ve bunun için de %20 KDV oranında ödeme yaptınız. Bunu da yazdıktan sonra kaydet diyoruz. Ve kaydet dedikten sonra sayfayı yeniliyoruz. Sayfayı yeniledikten sonra artık 108 lira olan maliyet 110 lira 40 kuruşa çıkmış oldu. Artık Cirometre bu ürün için kar zarar hesabını yaparken ürün maliyetinizi de dikkate alacak. Şimdi burada yeniden satılabilir diye bölüm var. Bu şu demek oluyor. Trendyol'dan gelen iadelerimizin o ürün için genel olarak yeniden satılabilir mi, yeniden satılamaz mı olduğunu burada belirtmemiz gerekiyor. Örneğin kristal cam sıvı sabunluk iade geliyor ve her iade gelişinde kırık geliyor. Dolayısıyla biz bunu yeniden satılabilir değil de yeniden satılamaz olarak kabul edeceğiz ki Cirometre sizin ürününüzün bu maliyetini zarar hanenize yazsın. Ama örneğin şu Rubik zeka kübü iade geliyor ve çoğunlukla yeniden satılabilir halde geliyor. O zaman siz burada tik atacaksınız ve tik attıktan sonra artık Cirometre bu ürün iade geldiği zaman ürün maliyetini zarara yazmayacak. Burada gizle diye bölüm var. Bu gizlenin amacı şudur. Şimdi Trendyol'da verileri çekerken bütün ürün listelerinizi biz çekiyoruz. Ama siz artık bazı ürünlerin satışından çıkmışsınızdır veya pasif almışsınızdır. Onların burada görünmesini istemiyorsanız gizliye basıyorsunuz. Gizliye bastıktan sonra da şurada kaydete basıyorsunuz ve artık o ürünler gizlenmiş oluyor. Yine şurada gizlenenler bölümüne girerek de o ürünü görünür yapabiliyorsunuz. Burada ürün maliyetlerini girdikten sonra ürün maliyetleriniz anlık olarak dashboard kısmındaki kar zarar hesaplamasına yansımaz. Ürün maliyetlerinizin bugün için yansımasını bekliyorsanız her saat başını beklemeniz gerekiyor. Çünkü Cirometre verilerinizi her saat başı güncellemektedir. Şu an saat 6.39, artık 7'den itibaren ürün maliyetlerinizi burada hesaplanmış bir şekilde görebileceksiniz. Dün ve geçmiş zamanlar için ise günlük veya haftalık şekilde güncellemeler yapmaktadır. Dolayısıyla geçmişe dair verilerinizi birkaç gün geçtikten sonra görebilirsiniz. Herhangi bir şikayetiniz, sorununuz, bir öneriniz olması durumunda sağ üstteki destek talebi bölümünden bizlere destek talebinde bulunabilirsiniz. Veyahut sitemizdeki iletişim formundan da bizlere ulaşabilirsiniz.
Seve seve sizlere yardımcı olmak isteriz. Şimdiden Cirometre ailesine hoş geldiniz. Umarım programımızdan en güzel şekilde faydalanırsınız ve en doğru verilere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.